Salat namaz mıdır? Bir ayetle başlamak istiyorum. Kehf yüz dokuz. De ki, Rabbimin kelimeleri için deniz mürekkep olsa, Rabbimin kelimeleri tükenmeden önce deniz mutlaka biter. Bir o kadarını daha getirsek de yetmez. bir. Unutmayalım ki bir ayet de ki ile başlıyorsa mutlaka bir tartışmaya istinaden Allah Celle Celaluhu konuya müdahale etmiştir ve ayeti indirmiştir. iki. Bu ayetten sonra salata kimse on tane kavram yüklemesin. Çünkü Allah Celle Celaluhu benim kelimelerim bitmez diyor. Peki salat nedir? Salat geçen ayetleri inceleyelim ve anlamını birlikte düşünelim. Anlamaya çalışalım, akledelim. Bir faaliyet düşünün. Karanlıklardan aydınlığa çıkmak için yapılacak. Ahzab kırk üç ve kırk altıda Allah Celle Celaluhu müminlere yapıyor. Bu faaliyeti melekler müminlere yapıyor. Allah Celle Celaluhu peygambere de yapıyor. Melekler de peygambere yapıyor. Ve bize tavsiye olarak siz de peygambere yapın diyor. Bir salat faaliyeti düşünün. Nur kırk birde kuşlar yapıyor. Bir salat faaliyeti düşünün. Peygamberimiz beni ve soyumu salatı ikame eden kıl diyor. İbrahim kırkta. Bir salat düşünün. Eğer tövbe ederse, salatı ikame ederse onlar artık sizin din kardeşinizdir diyor. Hatta ayetin devamı, biz ayetleri bilen bir kavim için böyle ayrıntılı bir şekilde açıklıyoruz diyor. Bir salat düşünün. Allah peygambere onlara salat et. Şüphesiz ki senin salatın onlar için huzur ve güven verir diyor. Şimdi fiziki olarak peygamberimizin namaz kılması karşı tarafa ne gibi huzur ve güven verebilir? Halbuki Allah'tan gelen vahiylerin aktarılması insanın içini rahatlatır, huzur verir. Tövbe yüz üçte geçer bu. Bir salat düşünün. Salat yapılırsa fahşa yani çirkin ve münker, kötü işlerden alıkoyuyor. Ankebut kırk beşte geçer. Bir salat düşünün. Salatı yaparsan zorluklar çıkıyor karşına ve göğüslenmesi gerekiyor. Bugün namaz kılarken ne gibi zorlukları göğüslüyoruz? Halbuki vahiy aktarımında her zaman karşınıza zorluk çıkıyor. Çünkü vahiy kabul etmeyen insanlar oluyor. Bir salat düşünün. Salatı ikame et çünkü iyilikler kötülükleri giderir diyor Hud yüz on dörtte. Salatta bir iyilik hareketi var. Bir salat düşünün. Sefer halinde salatı kısaltmanızda sakınca yoktur diyor Nisa yüz bir. En uzun kıldığımız namaz dört dakika. Bilemedim beş dakika. Aklederek düşünelim. Bir salat düşünün. Ne dediğinizi bilinceye kadar yaklaşamıyorsunuz salata. Nisa kırk üç söylüyor.